Bildirimleri açanlara işte savaşçıyı çıkardı. Amin. Korkma kız korkma benim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars konsept fikir izliyoruz. Arkadaşlar bunu Snoopy'den ve de Furkan'dan izliyoruz. İlk başta Snoopy'den başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya girdik. Bunda gelmesini istediği şey, daha gelmesini istediği şeyleri gösteriyor. Arkadaşlar burada demeye çalıştığı şey yani anladığımıza göre yani karakterler böyle alttan dokunarak sıralanmış, yani oyun modu gibi alttan dokunarak sıralansın. Böyle çok güzel olur arkadaşlar. Yani çok arkadaşlar bir saniye videonun sesini kısalım. Arkadaşlar böyle kutu arkadaşlar. Yani yeni böyle bir kutu gelsin diyor arkadaşlar. Galiba kostüm kutusu gördüğümüze göre. İşte arkadaşlar bakalım. Böyle bir kostüm gelmesini istiyorlar mesela. Ha, arkadaşlar burada şeyden bahsediyor. Yani kutulardan Brawl Pass çıkmasından bahsediyor. Arkadaşlar keşke çıksa, gerçekten çok güzel olur. Çok güzel olur gerçekten. Aslında çıksa oyunun yüklenmesi de daha çok artar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki karakter ne kadar küçük, hafif ya da zayıf ya da şişkoysa ona göre daha az zıplasın, ondan bahsediyor. Yani suda kalmasın, ondan bahsediyor. Arkadaşlar haritalar böyle olsun yani aynen. Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada. Arkadaşlar hesaplaşma videolarını birden fazla aynı anda oynayabilirim diyor. Arkadaşlar bundan önümüze blok koyup karşıdakini %10 vurarak adamın %10 azaltabiliyoruz vuruşunu. Yani aksesuar gibi maçta 3 kere kullanıyorsun. Arkadaşlar ve de böyle bir harita gelmesini istiyorlar. Arkadaşlar bunu ben de isterim. Gerçekten çok güzel bir harita. Ama acayip karma karışık. Herkes şu ortaya atlamalı lazım. Onun için de bu maçta El Primo falan lazım yani. Biraz zor bir maç. Arkadaşlar karma karışık bir şey. Ben anlayamadım. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar aynı anda kendi yaptığımız haritaları da buradan oynayabilelim. Ondan bahsediyor. Ve kupada kazanabiliriz diyor. Arkadaşlar anlatmaya çalıştığı şey yani elmas kapmacada 6'ya 6 maç olursun diyor. Ve de arkadaşlar hesaplaşmada 1 vs 19 diye bir mod olsun diyor. Güzel bence. Arkadaşlar burada en son Colonel Ruffs Challenge. Yani arkadaşlar bunu oynayınca bütün maçları kazanırsan sana en sonunda Colonel Ruffs veriyor. Albay Ruff. Arkadaşlar sonunda böyle challenge bittiğinde her maçınızı kazandığınızda Colonel Ruffs'u size veriyor. Size veriyor. Arkadaşlar bunu çok yerde görüyorum. Çok güzel bence. Arkadaşlar bu kesinlikle gelmeli. Yani görevlerden mesela arkadaşlar burada demeye çalıştığı 3 tane ulti 150 tane toplam ulti atarsanız size 25 elmas veriyor. Burası bir şey Gerek yok. Sadece maç oynayın. Ultinizi atın. Her çıktığında yeter. Arkadaşlar bu kromatik kutusu, kromatik karakter kutusu, bütün karakterlerin, yani her türlü karakter çıkıyor. Hepsi de çok güzel karakterler. Ben buradan Surge'ü isterdim arkadaşlar. Yorumlara yazın siz hangisini isterdiniz. Arkadaşlar bundan bahsediyor. Bir tane az önceki Albay Ruffs mücadelesi gibi ama sonunda kazanınca uzay boğası buluversin diyor. Bence güzel bir şey. Arkadaşlar kendi haritamızın istatistiklerine kaç kere oynandığına da bakabiliriz. Bundan bahsediyorlar galiba. Evet arkadaşlar, kimin oynadığını ve verdiğini beğenme beğenmeme. Arkadaşlar bu da mesela 35 ranktan 40 ranka kadar şeyler böyle olsun, karakterlerin rank renkleri. Arkadaşlar arkadaşlarımızın ne kadar ultisinin dolduğunu görebilelim diyor yani. Ultisinin ne kadar kaldığını ya da dolduğunu görebilelim diyor şuradan. Köşeden arkadaşlar. Arkadaşlar gösteriyorum bak, emojim şu an etrafında çevriliyor. Okun şuradan gittiği yer. Arkadaşlar ne kadar kaldı görünsün diyor yani, ondan bahsetsin diyor. Bence bu güzel bir şey. Bir de Nani'nin nerede olduğunu gözükmüyor. Ha, maçta arada bir bombalar da olsun bir yerlerde. 2 saniye içinde patlasın. Ondan bahsediyor. Ama güzel olmaz bence. Arkadaşlar olabilir mi? Arkadaşlar karakterleri yıldız gücüyle almamızı alabilelim. Ondan bahsediyor galiba. Evet. Bence güzel.
Arkadaşlar üstte bir şey gelsin. Meteorites diye bir şey gelsin diyor ama onun ne işe yaradığını tam... Ha arkadaşlar, yıldız dükkanından onunla bir şey alabilelim diyor. Onunla da bir şeyler alabilelim. Ondan bahsediyor yani. Ve bununla elmas alabilelim, altın da alabilelim diyor. Anladım. Arkadaşlar bence güzel yani. Gelebilir yani. Çünkü oyuna sürekli para yatırmak güzel bir şey değil ya. Ha arkadaşlar, dostluk maçı kurduğunuzda karakterlerin Star Power'ları, yani yıldız güçleri, aksesuarları açık olsun mu diye soruyor. Onu açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de şey yapabiliyor musunuz? Onu istiyor. Arkadaşlar yalnız bunlar oyuna gelmiş şeyler ya da gelecek şeyler değil. Sadece gelmesini istenilen şeyler. Arkadaşlar bir de botların dostluk maçında botların kaç seviye olduğunu istiyor. Söylüyor. Güzel bence arkadaşlar, gelebilir yani. Belki güzel olur. Arkadaşlar maç başlarken maçın haritasında burada görünsün. Ondan bahsediyor. Bir de arkadaşlarınız burada böyle yanda görünsün. Ondan bahsediyor maça kimler girdiğini. Bir de buradan arkadaşlarınıza mesaj atabiliyorsunuz. Ondan bahsediyor. Güzel yani. Bence güzel olabilir. Arkadaşlar bunu ekran girebiliyorsunuz. Ekrana koyabiliyorsunuz yani. Şöyle ekranınıza koyabiliyorsunuz. Bir tabletin ana ekranı var ya, oraya koyabiliyorsunuz mesela. Ondan bahsediyor arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Hepinize bay bay. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Bay bay arkadaşlar.